Zeynep, kahvemi dışarıda içeceğim.
Tabii Gülüz Hanım.
Ercan!
Ne oluyor abi?
Hard disk nerede?
Hard disk mi? Neyden bahsediyorsun ben anlamıyorum şu an.
Hard disk diyorum. Bu benimki değil. Kasadaydı. Ne yaptınız?
Abi kolumu bırak, acıtıyorsun. Ne dediğinden hiçbir şey anlamıyorum ben senin şu an.
Siz yaptınız. Ateşin işi bu.
Ne vardı peki o hard diskin içinde? Ateşi suçladığına göre ateşle ilgili bir şey vardı demek ki.
Ateşle, seninle, benimle hayatımız vardı be! Hayatımız!
Bu cüzdanımız eksik. Allah'ım şu gün bir bitsin vallahi kurban keseceğim. Şükür. Ay ne oluyor lan?
Ya Yasemin, Allah aşkına böyle insan mı uyandırılır ya? Bizim acilen beni uyandırma şekillerin hakkında ciddi bir konuşma yapmamız lazım.
Oğlum sen manyak mısın? Ne yapıyorsun be?
Ne demek ne yapıyorsun ya? Ne demek ne yapıyorsun? Beni kanepelerden kanepelere atmak senin şahsi zevkin haline gelmişken bana nasıl böyle bir şey sorabilirsin? Uyuyorum. Neden? Çünkü yatacak yerim yok.
Oğlum senin yalın yok mu? Gitsene evine uyusana.
Allah Allah. Akıllara bak sen Yasemin Hanım'daki. Ne yapacağım ben sensiz yalıya gidip? Ha? Halam sorsa nerede bu kız diye. Ne diyecek? Kavga mı ettiniz? Bir şey mi oldu? Zaten buramıza kadar batmışız yalana. Artık bir tane daha yalan söyleyecek halim yok. Harbiden kusacağım şimdi buraya.
Ay tamam kusma. Kusma ay. Üf, tamam haklısın. Biz Celal amcalara yakalandık zaten.
Ne diyorsun sen ya? Ne oldu?
Üf, Saadet teyzenin kafa yerine gelince ötmeye çalıştı. Ama hallettik. Hallettik yani. Ay sen beni lafa tutmasana ya, hastaneye gideceğim ben daha.
Demir bu mu?
Ha ne oldu?
Hiç. Şey oldu ya.
Ay olmasın artık bir şey. Bugün başka bir şey olmasın artık. Yeter. Sen de akşama kadar bir kurtuluş yolu düşün. Yoksa hepimiz cayır cayır yanacağız. Nerede cüzdanım? Allah'ın cezası.
Sonra günün niye güzel geçmiyor? Nasıl başladı ki nasıl geçsin?
Bırak, dokunma, olduğu gibi kalsın. Hiç kimseyi görmek istemiyorum. Dağılın bir yerlere.
Sen de Gülriz. Dolanıp durma başımda. Zaten bana bir faydan yok. Her zamanki gibi.
Sana faydam olabilmesi için o diskin içinde ne olduğunu bilmem lazım. Ne vardı onun içinde?
Ateş Bey'in pislikleri.
Abi sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? O çocuk seni yıllarca babası bildi. Şimdi ona şantaj yapmak için koz mu biriktiriyorsun elinde?
Koz mu? Ben sadece ailemizi korumaya çalışıyorum Gülriz. Gerçekten onun içinde ne olduğunu öğrenmek istiyor musun? Gerçekten. Söyleyeyim o zaman. Ateş'in mantıcının küçük kızıyla olan öpüşme fotoğrafı vardı.
Olmaz öyle şey.
Sen Ateş'i hiç tanımıyorsun Gülriz. Bu fotoğraf ortaya çıkarsa ailemizi ne gibi tehlikeler bekler bir düşünsene.
Saçma. Ateş yapmaz. Bu yalan senin sınırlarını bile aştı. Bu kadar alçalma.
Ya gerçek aşksan?